Artık devletin tem, bazı organları işte ordusuyla, e, emniyetiyle, e, bürokrasisiyle, rütüyle, kurumlarıyla, yargısıyla, yargı kararlarının tamamı böyle zaten. Yani işte ister Osman Kavala davasına bak, ister e, en küçük bir e, idari davaya bak. E, bunların hepsinde iktidarın belirleyiciliği ve bu kurumların bu belirleyiciliğe karşı herhangi bir direnç ve farklı bir tavır göstermediğini yani o hep konuşulan devletin kurumsal kapasitesi meselesinin artık doğrudan iktidar ortaklığı üzerine kurgulandığını görüyoruz. Bu, bu resimde bunu tamamlıyor. Ve tıpkı Yeni Kapı resmi gibi buraya bir de işte o da çok konuşuldu. Kılıçdaroğlu'nun davet edilmesi ve orada e, resme e, girmesi aslında e, başka bir tartışmayı da e, açıyor. Çünkü iktidar şunu sağlıyor. Yani bu devletin bütün kurumlarıyla birlikte ben, yani Erdoğan tabii bunu söylüyor, ben şeyim e, bunların hepsi benle birlikte yani bana karşı ya da Benimle sorunu olan bir şey yok ortada. Devlet, hani biz parti olarak parti devleti e, haline dönüşmeyi değil, devlet e, bizle birlikte e, hükümetin parçası artık. Dolayısıyla muhalefet var, bir de devlet var. E, i̇şte Bahçeli de buna dayanarak diyor ki ülkeyi bunlara bırakamayız çünkü bu devletin e, bir sahibi var ideolojik olarak bir çerçevesi var ve buna da kimsenin itirazı Bu... yok.